Osmanlı Devleti'nin Savaştığı Cepheler. Hicaz ve Yemen Cephesi. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na girerken Osmanlı Padişahı 5. Mehmet Reşat, cihat ilan ederek tüm Müslümanları İtilaf devletlerine karşı savaşmaya çağırmıştır. Cihat ilanına büyük ümitler bağlanmış ancak bazı Arap beyleri cihada uygun davranmışlarsa da çoğunluk İngilizlerle birlikte hareket etmeyi tercih etmiştir. Bu tercihte İngilizlerin, 19. yüzyılın sonundan itibaren halifeliğin Arapların hakkı olduğu ve Arapların Osmanlı Devleti'nden ayrılması durumunda onları koruyacaklarına dair yaptıkları propaganda önemli rol oynamıştır. Bu nedenle Arapların çoğunlukta olduğu coğrafyadaki savaş, Osmanlı ordusuyla, İngilizlerin Osmanlılara karşı kışkırttığı ve desteklediği isyancı Arap kabileleri arasında yapılmıştır. İngiltere ve Fransa desteğindeki Arapların ayrılıkçı faaliyetleri, isyanlar ve yaşanan çatışmalar sonucunda Arap Yarımadası büyük ölçüde Osmanlı egemenliğinden çıkmıştır. Diğer cepheler. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı askerleri yalnızca kendi topraklarını savunmamış, savaşa birlikte katıldığı müttefik devletlerin ordularına da yardım etmiştir. Galiçya, Romanya ve Makedonya bu amaçla asker gönderilen cephelerdir. 1916 yılında Rusya'nın Galiçya üzerine gerçekleştirdiği taarruz Avusturya ordusunu zor durumda bırakınca 15. Türk Kolordusu, Galiçya'ya gönderilmiştir. Osmanlı orduları, müttefik kuvvetlere yardım etmek amacıyla Romanya'nın Dobruca bölgesine de gitmişlerdi. Romanya ordusuna karşı Alman General Falkenhayn komutasında oluşturulan orduya, Osmanlı Devleti de Türk ordusunun en seçkin askerlerinin yer aldığı 15. ve 25. tümenler ile katılmıştır. Ayrıca Galiçya cephesinde müttefiklere yardım için bulunan 20. Kolordu, Almanların isteği üzerine Makedonya bölgesine gelerek Bulgarların emrinde savunma savaşları yapmıştır.